Gömlek deyip geçmeyin. T eski Mısır'dan günümüze kadar gelen, renkten renge, formdan forma giren ama hala doğru giyilemeyen bir moda ikonu. O zaman gömlek dosyasını açıyoruz. Mesela düğme arasından selam çakan göbek deliği sorunsalı. Giyiyorsun gömleğin üstüne, bir de diyorsun slim fit olsun, şöyle üzerime otursun. Ondan sonra her oturup kalktığında göbek deliğin düğme arasından etrafa selam çakıyor. Düğme aralığınız açılıyorsa ve içiniz gözüküyorsa bir çift taraflı bant alın. Düğme aralığınızı içten tutturun. Gömleğiniz fit, içiniz rahat olsun. Peki gömleğiniz yanlardan çıkıyorsa ve düzenli durmuyorsa ne yapacağız? Hop, gelsin başlık. İçinize soktuğunuz gömleğiniz böyle yanlardan pot pot oluyorsa ve dışarı çıkıyorsa yöntem çok basit. Yanlardaki dikiş yerlerinden küçük bir kat yapıp içeri sokuyoruz. İyice düzeltiyoruz. Bakın gömlek nerede? Gömlek içimizde. Gömlek içimizde. Evet, şimdi sıra geldi gömleğinde oluşan ter iziyle dünya haritasını üzerinde taşıyan brolarıma. Sıra sizde. Bu başlık sizin için. Herkesin ter bezi kendine. Kimimiz hiç terlemiyor, kimimiz gün içerisinde terim terim terliyor. Biyoloji, fizyoloji, işte metrobüste geçiyorsa sosyoloji ne derseniz deyin. Ama terlemenizin önüne geçemiyorsanız ter izinizin önüne geçin. İçinize gri bir atlet giyin. Bu hem gömleğinizden atletinizin görünmemesini sağlayacak hem de gömleğinizde oluşabilecek ter izlerinin önüne geçecektir. Peki ya düğmeler? Düğmeler sizi vezir de eder, rezil de eder. Buna dikkat edin. Yaka kapalı mı olacak? Bir düğme mi açalım? İki mi? Üç mü? Arkadaşlar, üç düğme açıp etrafa gereksiz görüntüler vermiyoruz. O net. Bununla beraber gömlek giyerken kravat veya papyon takmıyorsanız yaka düğmenizi açık kullanmanız uygundur. Eğer daha samimi ve tanıdığınız insanların yanındaysanız alttaki düğmeyi de açabilirsiniz. Ama üçüncü düğme kesinlikle hayır. Bununla birlikte özellikle oduncu gömleklerde yaka düğmesinin kapanmasıyla birlikte hipster bir görünüm elde edebilirsiniz. Evet, videonun sonunda sizlere hızlı, basit ve şık bir kol katlama yöntemi göstereceğim. Şimdi şu yöntemi herkes biliyor. bir, iki, bazen üç de olabilir. Hop, üç. Şimdi göstereceğim yöntemle çok daha hızlı ve şık katlayabileceksiniz. İlk katı biraz daha uzun yapın. Sonra tam buradan ikiye katlayın.
Bakın bir anda katlandı ve bu video burada bitti. Erkek Kafası kanalına abone olmayı, yandaki kutucuklardan diğer videoları izlemeyi, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca Erkek Kafası'nı Instagram'da da yaşamak için erkek kafası nokta t v Instagram hesabını takip etmeyi unutmayın. Haftaya görüşürüz. Kendinize iyi bakın.